Evet arkadaşlar, MMA gecesine hoş geldiniz. Başlıyoruz. Yine cumartesi MMA gecemiz. Akın demek ki kickboksa kendini MMA'ye saklamış. Evet. Sedat kurtulacak mı bakalım?
Boynu yakaladı.
Evet.
O zaman güreş girilmez ya.
Sedat'cığım oturuyoruz.
Hocam o kadar
Tamam, iki round yapalım o zaman. Hızlı bitti. Evet. Evet. Devam. Stop. Bu tokat yüzüne siz izlemiyorsunuz. Aşırı yorum aldım.
Evet hocam.
Bu tokat yok. Yani tokat yok arkadaşlar. Bu sporda tokat yok. Eğer ki tokadı tutamıyorum diyorsan tokadı tutamıyorum diyorsan oturalım, boks eldiveni giy. Tokat yok arkadaşlar. Ben uğraşıyorum ondan sonra. Devam. Siz profesyonel dövüşçüsünüz. Yani bu sporda yeni olmuş olabilirsiniz. O yüzden vuralım yani. O yumrukları yemeyiz yani. Ama tokat yok.
Zaten bedavaya gidiyorum.
Evet, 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 evet. Atla, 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 atla. Hallet onu. İyi akşamlar. Arkadaşlar 10 dakikanın içinde biter her şey ona göre. Yok ben dövüşemedim, yok diğerleri dövüşemedi bilmem. Güzel bir teknikle pes ettirmemiz lazım. Akın benim verdiğim tekniğe bir gir bakayım, yapabilecek misin? Hadi bakayım.
Giremiyorum ki.
Girersin, girersin, girersin. Girersin.
Evet.
Hadi. Olmadı. Aynen canım. Ya öyle bir İslam maçı.
Stop. Evet, oturalım arkadaşlar. Gel. Yani biz boks izlemeye gelmedik burada, değil mi? Yani o yüzden izleyiciler...
Tamam, yenen ben hocam. Bir turda.
Bisiklet mi bu bir turda?
Bir dövüşte.
Hadi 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 hadi, hızlı olalım. Evet.
Almamı sevmiyor. Hadi aldım onu.
Evet. Başlıyoruz. Hasan wushu hareketiyle girdin. Güzel. Süper. Hasan MMA'de yeni. Hasan pes etmeyi biliyor değil mi? Hasan pes etmeyi biliyor değil mi?
Biliyor biliyor.
Evet, bas dizi Hasan, bak kafa orada bak. Evet. Boğa yılanı gibi sarmaş dolaş oldular.
Hocam ben ilk başta artist artist girdim, hemen nakavt oldum, roket. Ben Tony ile gelmiştim abi.
Sonuç olmuyorsa ayrılalım arkadaşlar. Ayrılalım. Evet. Hadi bakalım. Güzel bir MMA maçı. Bol teknikli. Şu avuç içini kullanmayalım. 5.50 saniye. Yani oraya çok dikkat et, tamam mı? Evet. Pes edemiyorsak tekniğimizle.
Doğru gidiyorsun, evet. Tamam.
Sağ bacak çıkarıp diğer tarafa atman lazım.
Bak şu kollardan alamıyorsunuz ama ya.
At kendini sağ tarafa.
Hasan, Hasan, elini içeri koy. Bravo. Hasan kafayı bırak. Ön gel. Bravo.
Hasan da iyi.
Hasan kol kaptıramadı. Ayağa kalkmaya çalış.
Bravo Hasan.
Oğlum öğrenciler takip versene.
Benim öğrencim hallediyor zaten.
Evet Hasan, bir şansın var orada.
Yok.
Hasan kendi sağa doğru at. Bacakları şey yaptın. Sağ sağ sağ. Çevir çevir çevir. Sağa doğru sağa doğru. Çevir bacakları. Tutamadı bacakları.
Tahsin sağ kolunla dirseğe baskı yapıp çıkart kafanı. Yapabilirsin tabii.
Şu bacağı çek şuraya doğru. Hayır oraya doğru değil oğlum. Bu tarafa sağ tarafa. Bacağını kaptırdı.
Evet stop. Evet arkadaşlar.
Hocam bir maçta yapılır mı?
İyi misin?
Değil.
Hasan sen otur. Akın gel.
Ben Mehmet'le mi?
Mehmet'le mi yapacağım?
Yok hocam ben Tahsin yapacağım. Yok Tahsin oturuyor, Tahsin yoruldu.
Hocam bak yenen yenenle.
Akın'la.
Yenen yenenle.
Onu haftaya yapacağız. Haftaya yapacağız onu.
Yenileceğim ama.
Çünkü zaman bitti. Mehmet hızlı.
Çık çık oğlum.
Abi neyin artistini yaptıysak şimdi?
Evet Mehmet.
Tamam hocam al.
Gidebilir miyiz?
Giyinebiliriz arkadaşlar. Hasta olmayalım. Giyinebiliriz. İzlemek isteyenler tabii kalabilir. Kapının önünde beklemeyelim. Arkadaşlar 8.30 oldu.
Tony yap.
10'da biter. Başlayalım. Arkadaşlar giyinebiliriz, izleyebiliriz. Problem yok. Yani bir dakikanız var arkadaşlar.
Hadi sen kim yaptın?
Evet, Mehmet harika işler yapıyor. Mehmet biliyorsunuz bir şirkette CEO.
Sana göz açsana şimdi sen açın gözü
Akın bacağı kaçırırsın gel.
Evet.
Akın bacağı kaçırırsın.
Mehmet, güveniyorum sana.
Açılıyor kadar Akın biraz daha bakın. Akın tutamadı seni haberin olsun. Oo.
Tamam.
Bravo. Hemen Memo çek.
Bakın sağ elini yüzüne vursana.
Kendini doğru çeksene. Tamam Akın bravo.
Çek sağ tarafı. Tamam kurtul.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.
Beş mi?
Stop.
Yok, bitirmedim ki.
Tamam, devam hocam o zaman.
Stop. Stop. Bitirelim arkadaşlar, bitirelim.
Ya devam, bitireyim mi tamam?
Bitirelim, bitirelim. Bitirelim. Haftaya tekrar devam ederiz.
Üstümde.
Stop. Haftaya buradan devam edeceğiz arkadaşlar.
Tamam hocam. Tamam, siz videoyu kapatın, biz devam edelim.
Hayır.
Tamam hocam.
Evet. Video biter.